Mı hocam? Panikatak bir hastalık mı? Hastalık neyse ne? Yani tanımlamasını nasıl yapabiliriz?
Ya aslında bu soru panik atağın çok büyük bir kısmını içeriyor. Yani panik atakla ilgili farkındalığın çok büyük bir kısmını içeriyor.
Hı hı.
Şimdi panikatak şöyle tanımlayalım.
Hı hı.
Atak şeklinde gelen sıkıntı diyelim. Gerçekten çok korkutuyor ve fiziksel belirtiler eşlik ediyor.
Evet.
Fakat işin ilginç yanı şu. Örnek veriyorum. Mesela hiç uyumadınız 3 gün ve bir panikatak geçirdiniz. Sonra bitti.
Evet.
Uyudunuz, bitti. Biz ona panikatak diyoruz ama aslında bu akşam konuştuğumuz şeyin adı panik bozukluk.
Hı.
Yani psikiyatride en sık gördüğümüz hasta grubu aslında panikatak demeye alıştığımız için panikatak diyoruz. Yani panikatak, ne bileyim, bir ilaç içersiniz, kalbiniz çok fazla çarpar, bir korkarsınız. Bu da bir panik ataktır. Ama bizim kastettiğimiz panikatak, dediğim gibi bedensel bir nedene bağlı olmadan kişinin panik halinde fiziksel belirtileri yaşamasıdır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Görüntü gitti herhalde.
Hocam, panikatak neden olur?
Şimdi panikatak dediğim gibi organik nedenlerin dışında şöyle bir şey var.
Hı hı.
Öncelikle isterseniz bir deminki şeyi tam bitirmek açısından, evet.
Yansıyor. Şöyle. Hı hı.
Hani panikatak nedir dedik ya. Panik atakta bazı belirtiler var.
Evet. Hı hı.
Şimdi sol tarafa baktığımızda görüyorsunuz çarpıntı, göğüs ağrısı ya da göğüste sıkışma hissi, nefes alamama, nefesin daralması, bulantı, karın ağrısı, baş dönmesi, sanki düşeceğim hissi, ateş basması. Yani aslına bakarsanız her tür sistemle ilgili belirti veriyor panikatak. Yalnız koşulumuz var.
Hı hı.
Bu koşul da şu: mutlaka bu fiziksel belirtilerin yanında yoğun bir iç sıkıntısı, kontrolü kaybetme, çıldırma korkusu ya da ölüm korkusunun olması gerekiyor. Yani siz bir atak geçirdiniz ama sonra hiç korkmuyorsunuz. Bunun adı panikatak değil. Benim mesela şöyle bir danışanım var. 14 sene önce panikatak geçirmiş kişi.
Hı hı.
14 senedir bir daha atak geçirmemiş. Ondan sonra. Fakat 14 senedir her sabah panikatak gelir mi diye korkuyla yaşamış. Yani böyle bir rahatsızlıktan bahsediyoruz. Genelde 10 dakikada maksimum düzeye çıkıyor oradaki sıkıntı ve bir saatte sonlanması bekleniyor.